Roma İmparatorluğu'nda hangisi imparatorların kullandığı bir ünvandır? A. Julius, B. Sezar, C. Brutus.
Yani tarihte Roma İmparatorluğu'nda hani Julius Caesar. Sezar burada isim mi yoksa ünvan mı ondan çok emin değilim. Mesela Julius Caesar tarihte var. Ama bunlardan hangisi isim, hangisi önündeki ünvan emin değilim. Brutus olmadığını tahmin ediyorum. Ama burada da Tufan hocamıza danışmak istiyorum. Açıkçası çok emin değilim.
Doğru zamanlama. Tufan Hocam ne dersiniz?
Evet, doğru zamanlama oldu. Kaygıyı ortadan kaldırmanın yolu yardıma çağırmak beni. Ben de gelmişken Julius şıkkını eliyorum.
Harika. Teşekkürler hocam. Sezar mı, Brutus mü?
Yani hani sen de mi Brutus olayı vardır ya o tarihte. Oradaki Brutus'un açıkçası ne olduğunu bilmiyorum açık söylemek gerekirse. Ama hani Julius Caesar'ı düşününce ve Julius da elendiğini düşünürsek burada B Sezar ile ilerlemek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.